Güzel ahlakla bezenmiş, iyi bir aileden gelen üniversiteli bir gençti. Sabah namazını her zaman kaçırması yüzünden anne babası ona çok kızardı. Özellikle de ilkokul müdüresi olan annesi. Annesi Ramazan ayının bir günü sabah namazını kılması için camiye gitmesinde ısrarcı oldu. Fakat genç adam kalkmadı. Annesi ise bu duruma çok üzüldü. Sonra kadın kendi namazını kıldıktan sonra güneş doğmadan namazını kılması için kalkmasını söyledi tekrar gence. Fakat o yine kalkmadı. Saat yedi olunca kadın oğlunun sabah dokuzda sınavı olduğunu bildiği ve çocuğun kendisini uyandırmasını söylemesine rağmen oğlunu okula gitmesi için uyandırmadan işine gitti. Genç adam uyandığında saatin on olduğunu görünce üniversiteye gitmedi. Annesi döndüğünde kadını azarlarcasına "Anne, senin sayende sınavı kaçırdım. Beni neden uyandırmadın?" dedi. Annesi sinirli bir halde "Senin ahiret sınavından kaldığını gördükten sonra dünyadaki bir sınavdan kalman umurumda bile değil. Dünyadaki bir sınavda kazanman hiç önemli değil. Sana sürekli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlatmıyor muyum ben?" diyerek hadisi şerifi zikretti. Sabah namazının iki rekatı dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır. Ve ben senin tek korunağın olan Allah'ın korumasından uzaklaşmandan çok korkuyorum diye ekledi sözlerine. Genç adam annesinin bu sinirli halini görünce onu güldürmeye ve kendine getirmeye çalışarak "Bugün bize iftarda ne yemek hazırlayacaksın?" diye sordu. Annesi sinirle "Zıkkımın kökünü ye, yıkıl karşımdan" dedi. Oğlu "Ben sana kızgınım, bugün seninle iftar yapmayacağım" dedi. Annesi "Asıl ben sana kızgınım" dedi. Genç adam gülümseyerek gülmemek için kendisini zor tutan annesine "Sen benden razı olmadıkça hiçbir yere gitmem" deyince kadın razı olduğunu belirten bir gülümsemeyle karşılık verdi. Sonra genç adam annesiyle arasını düzeltmek için ona hediye almaya gitti. Annesinin iyi kalpli biri olduğunu ve o sözleri kalpten söylemediğini biliyordu. Kadın oğluna hep affedici yaklaşırdı. Evden çıkınca da öyle oldu. Arkasından Allah onu kötü kalpli kişilerin şerrinden korusun diye dua etti. Sonra gidip oğlunun sevdiği yemekleri hazırlamaya başladı. İki saat sonra iftar vakti yaklaştığından hemen sofrayı hazırladı. Kızına da akşam ezanına beş dakikadan az vakit kaldığını, hemen yemekleri koymalarını ve kardeşini aramaları gerektiğini söyledi. Aradıklarında gencin telefonu kapalıydı. Akşam ezanı vakti geldiğinde özellikle anne olmak üzere bütün aile endişe içindeydi. Sonra televizyonda feci bir trafik kazası haberi gördüler. Annenin kalbi neredeyse duracaktı.
Oğlum diye bağırarak Allah'ım bana bu acıyı yaşatma diye dua etti. Hepsi ağızlarına bir hurma bile atmadan sofradan kalktılar. Anne oğlunu tekrar aramaya çalıştı. Onunla küs olduğunu bile unutmuştu. Bir saat boyunca evde kimseden ses çıkmadı. Herkes içinden gencin sağlıklı bir şekilde eve dönmesi için dua ediyordu. Sonra birden kapı çaldı ve kadın koşarak kapıyı açmaya gitti. Oğlu karşısında duruyordu. Kadın bayılarak kendisini oğlunun kollarına attı. Kadın uyanınca oğlu onu öperek ona aldığı güzel hediyeyi verdi ve ben arabada giderken önümde feci bir kaza oldu. Fakat Allah beni senin duaların sayesinde korudu. Bundan sonra sabah namazlarımı asla bırakmayacağıma söz veriyorum. Kimse sonunun ne zaman geleceğini bilemez anne, dedi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.